Herkese merhabalar. Türk futbolunda geçtiğimiz sene Galatasaray şampiyon olurken ligin kırılmaz haftası olarak gösterilen haftada Giresunspor'un Fenerbahçe'yi yenmesi çok konuşulmuştu. O Giresunspor maalesef şu anda bu sezon ikinci lige düştü ve ciddi mali sorunlar yaşıyor. Süper Lig'den Giresunspor'un bu noktaya gelişini Giresunspor'da basın sözcülüğü yapmış, çeşitli görevlerde görev almış Emrullah Ekiz'le konuşmak istedim. Öncelikle ben kabul ettiğiniz için, kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Benim için özel bir içerik olacak. Aynı zamanda hani girişte de ismini de anayım. Askerden arkadaşım İbrahim Uğur. Ona sözüm vardı. Ona sözümü tutmanın verdiği mutluluğu da yaşıyorum açıkçası. Ona da selam olsun. Size de bu alanda teşekkür ediyorum.
Hı hı. Ben teşekkür ederim Can Bey. Sonuçta Giresun kelimesinin olduğu her yerde biz gerekli elimizi taşın altına koyarız. Dediğim gibi size de bir araya girememiştik uzun zamandır.
Evet.
Kısa da olsa, öz de olsa Giresunspor üzerine bir sohbet edelim.
Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Yani takımın durumuna tabii ki de değineceğiz ama yakın zamanda bir seçim de oldu Giresunspor'da. Yönetim değişti. Yani siz de basın sözcüsüydünüz önceki yönetimde. Siz de görevden ayrıldınız. Yeni yönetim hakkındaki görüşlerinizi almak isterim. Hani halef selef durumunuz da var açıkçası biraz. Giresunspor için hayırlı bir seçim oldu mu sizce? Neler düşünüyorsunuz?
Şöyle, zaten seçim olalı yaklaşık bir ay oldu. 4 hafta oldu yaklaşık.
Evet.
Kongre üyeleri tarafından ilk başta yeni seçilen başkan ve yönetim kurulunu tebrik ederim. Bu zorlu süreçte Giresunspor'un yaşadığı bu maddi sorunların <clears throat> böyle sıcağı sıcağına olan bir dönemde ülke ekonomimizin sıkışık olduğu zamanlarda elini taşın altına koymak her baba yiğidin harcı değildir. İlk başta onlara teşekkür etmek lazım. Zaten mevcut başkanımız şu anki tek listeyle seçime girdiler.
Hı hı.
Kongre üyelerinin güven oyunu alarak seçildiler. Tabii bu zor zamanlarda yalnız bırakmamak lazım Giresunspor'umuzu. Yani şu anki baktığınız zaman Giresun maddi olarak ciddi zor durumlarda. Özellikle transfer tahtasından birazdan zaten onlara da değiniriz. Ama bunlar bir de bu bayrak yarışıydı. Sonuçta bu bayrağı alan yeni yönetim ben iyi yerlere getireceğine de inanıyorum. Eğer doğru adımlar atılırsa. Herkes için hayırlı olsun tabii bu.
Şimdi aslında siz de biraz değindiniz. Takım, kulüp zor durumda. Ya açık konuşmak gerekirse dışarıdan bakınca da çok anlaşılabilir durum olarak gözükmüyor bu.
Hı hı.
Çünkü Giresunspor'un Süper Lig'de mücadele ettiği iki sezonda Açıkçası şey durumu yoktu yani. Giresunspor parasını çok harcayan, işte hani Bursaspor mesela şu an çok kötü bir durumda ama oraya dair bir şeyler üretebiliyorsunuz. İşte bir Tayvolu transfer dönemi var. Çok ciddi harcama yapmışlardı. Eskişehirspor'un böyle dönemleri olmuştu ama Giresunspor Hakan Keleş yönetiminde daha düşük bütçeli ama bu düşük bütçeye rağmen hani izlerken insanlara keyif de veren ve büyüklere de zorluk da çıkaran bir takımdı. Ya bu kulübün mali durumu şu anda nasıl bu hale geldi? Yani bu çok garip geliyor açıkçası dışarıdan bakınca.
Biz Süper Lig'deyken Nait Yamak başkanlığında bu kulübü devralmıştık yönetim kurulu olarak. O zamanlar ligin ikinci yarısına yakındı. Yani biz devraldığımızda kulübün tabii 6 aydır ödeme bekleyen sporcular, 3 aylık gecikmiş maaşı olan yaklaşık 50'ye yakın personeller, böyle bir durum vardı yani. Biz aldığımızda bir enkaz durumu vardı. Tabii biz yönetim kurulu olarak ciddi harcamalar yaptık. Geçmiş dönük borçlarımızı ödedik. Ardı ardına gelen tabii icralar vardı. Tüm spor yöneticiliği yapmış arkadaşlar ne demek istediğimi daha iyi anlarlar. Bunun yanında da ligde kalma mücadelemiz vardı. Transfer tahtımızın da kapalı olması, yaklaşık 56 dosyaya yakın FIFA'da bekleyen dosyamız vardı. Tabii bunlar üst üste gelince, mali sorunlar da üstüne binince biz sonuna kadar mücadelemizi yaptık. Günün sonunda da bir puan farkla beraber 1 alt lige, birinci lige düştük. Yani Giresunspor'un aslında durumu şöyle. Biz o sezon ligde kalsaydık daha mı iyi olurdu, daha mı kötü olurdu? Bu ayrı bir pencere. Çünkü Süper Lig'in maliyetleri çok fazla. Yani bizim gibi mütevazı kulüplerin Süper Lig'de mücadele etmesi gerçekten zor. Yani tek gelirimiz reklam sponsorlukları adı altındaki gelen gelirlerdi. Onun dışında kulübün zaten mesela o zamanki bir tek sen ana sponsorumuzu hem göğüs reklamında hem de isim hakkında. Mesela bizden önceki yöneticiler, mevcut başkanımız Hakan Başkan. Tabii bunların ödemeleri daha önce alındığı için bize mesela onlardan bir gelir elde edilmiyordu. Bankaya olan borçlar vardı, federasyondan veya işte yayın gelirlerinden gelenlere hep ipotekliydi, temlikliydi. Doğal olarak yönetici ve dışarıdan bulabileceğimiz finansal dışında Giresunspor bir gelir yoktu. Akabinde tabii ki bu gemiyi limana yanaştırmak bayağı zor. Biz çok mücadelesini verdik. Ama futbol yani nihayetinde bir puanla da düşseniz, 10 puanla düşseniz aynı sonuca tekabül ediyor. Yapamadık. Yani tutamadık. Tabii sonrasında Birinci ligdeyken de tekrar bir olağanüstü genel kurulu yaptık. Giresunspor'a yine daha iyi, daha hizmet edecek, ayağa kaldırabilecek, bizden daha iyi yönetebilecek kişiler varsa diye kongre gittik. Ama onda da nihayetinde tek listeyle biz seçime girdik ve aldık. Baktık ki kimse almıyorsa, kayyuma kalacaksa biz devam edelim dedik. Tabii o zamanlar transfer tahtamızda da yaklaşık yani 2,5 milyon avroya yakın, 3 milyon avroya yakın ödenecek para vardı. Giresun şehri olarak biz bunu karşılayamadık. Tahtamızı da açamadık. Açamadığımızdan dolayı transfer de yapamadık. Transfer olmayınca mevcut zaten altyapı topçularımızla biz devam ettik. Yaş ortalamamız 21'di bizim kadro. Belki Türkiye liglerinde ikinci ligde dahil en genç kadroyla mücadele eden bir kulüptük. Ama birinci ligde çok zorlu bir lig. Yani mücadele isteyen bir ligdi. Biz daha 18 yaşında, 19 yaşında gençleri PTT 1. Liginde 20 maç, 25 maç oynattık yani. Doğal olarak tecrübesizlikleri de üstüne binince bu sonuçlar çıktı. Yani olan kadroyu devam etmek zorundaydık. Ama ne yazık ki tutunamadık. Biz de isterdik ki daha farklı olsun ama şartlar böyleydi. Yani Süper Lig'den kalma yaklaşık 2,5 dönemdir, 2 dönemdir, 2 sezondur diyeyim. Kalan transfer tahtasındaki yasaklardan dolayı bir hamle yapamadık. Yani elimizdeki kadro mevcuttu. Mevcut kadro belliydi. Başarısının sebebi o aslında.
Ya burada tekrar aslında yani şimdi bana gerçekten garip geliyor. Şundan garip geliyor. Yani işte Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı deplasmanda yenen, hatta ya girişte de söyledim yani Galatasaray'ın bir önceki yılki şampiyonluğunda en kritik hafta olarak gözüken hafta o hafta ve hani ligin belirleyicisi olmuş bir takım bir noktada.
Evet.
Ve hani çok yüksek bedelli transferler yapmayan, biraz daha ayağını yorganını göre uzatan bir takım imajı da veriyordu Giresunspor ama ya bu noktaya sizce nasıl gelindi? Yani bu tamamen geçmiş yönetimin hataları mı yoksa dışarıdan gözüken imajla içerideki imaj çok farklı mıydı? Yani oyuncu ücretleri burada beklenenin daha mı üstündeydi acaba?
Yani onu nasıl cevaplayalım? Şöyle söyleyeyim ben size. Yani biz Süper Lig'e Hakan Başkan zamanı çıktığımız zaman ve Hakan Başkan Yönetim Kurulu ile beraber çıktıkları zaman tabii ki Süper Lig'in verdiği yaklaşık 45 yıl, 46 yıl sonra Süper Lig'i görmüşüz. Onun verdiği bir heyecan da vardı tabii. O zamanki yapılan hatalar da vardı. Doğruların yanı sıra hatalar da mevcut tabii ki. Yani mesela yabancı oyuncularda yapılan yüksek rakamlı anlaşmalar, aldığımız bir iki topçunun yetersiz olması, yani sakatlıkları vesairesi de olması ve kulübe bir katkı sağlamaması, yani yüksek maliyetler. Tabii bunlar o anın verdiği heyecanlar, biraz da hesap edememe, bunlar işin bir tarafı. Diğer tarafı da o zamanlar kulübümüzün biraz yerel yönetimlerden de Desteğinin kesilmesi. Yani bu dediğim gibi en başında bu mütevazi bir kulüp Giresunspor kulübü. Şehir olarak da böyle. Bu bütçeleri kaldıramadık, yönetemedik. Akabinde hata hata üstüne gelince ortaya bu denli sonuçlar çıktı. Ama daha farklı çözülür müydü diye geriye dönüp baktığımızda yine de zordu. Yani o dönemde yani şanssızlık da vardı, ülke ekonomisinin farklı boyutu vardı. Üst üste geldiği için belli başlı cezalar da var tabii FIFA'dan gelen. 3 puanımızın silinmesi. Biraz da tecrübesizlik ve bir önceki yönetiminin biraz doğru yönetememesinden kaynak finansal anlamda.
Burada aslında eski yönetimini de biraz sormak istiyorum. Çünkü Hakan Karaahmet'e biraz tepki de vardı gördüm. Yani en azından ben yine İbrahim kardeşimden örnek vereyim. O çok tepkiliydi başkana. Ve onun tepkisinin ötesinde çok daha ciddi iddialar da vardı. Yani bu tabii hani biraz latife ederek de ben başladım ama başkanla alakalı Vedat Muriqi transferinde bir usulsüzlük yaptığı, kendisine prim yazıldığına dair iddialar vardı. Siz Hakan Karaahmet hakkında neler dersiniz? Bu iddialar hakkında neler söylersiniz?
Şimdi Hakan Başkan her başkan ve yönetici arkadaşlar gibi kendisi de bu kulübe çok faydaları olmuştur. Yani bu şehirde sonuçta Süper Lig heyecanını yaşatmıştır yani. Emeği tartışılmaz. İlk başta bunu söylemek lazım. Tabii ki de onun yanlışları ve doğruları vardır. Tabii ki yanlışından başlasak yaptığı transferler olmuştur. Ama o zamanki dediğim gibi yani o da belki o zamanlar tecrübesinden kaynaklandı, Süper Lig tecrübesinden kaynaklandı veya farklı yönlendirmelerde kaynaklandı. Ancak bu onu kötü yapmaz. En büyük yanlışlarından biri transfer tahtamızı bu kadar oyuncu borçuyla bırakmasıydı bana sorarsanız. Çünkü oradan gelen bir tahtaya düşen borçlar sebebiyle Giresunspor'u tamamen kilitlenmiş pozisyonda olmuş oldu, bırakılmış oldu. Tabii ki hakkındaki iddialar şu an zaten savcılık tarafından yaklaşık bir senedir devam eden bir yasal bir süreç var, bir yargı var. Bunlar zaten şu an inceleniyor, davaları devam ediyor. Burada bunun üzerine yorum yapmam benim doğru olmaz. Mahkemeye taşınmış bir olay üzerine. Hukuku zaten ilerleyen günler, zamanlarda doğrusu yanlış zaten kararı verecektir. Kamuoyu da zaten bunun bilgisine sahip olur.
Burada peki şunu da sormak istiyorum. Siz yani Giresunspor'da eski yöneticisiniz. Yani geçen yönetimdeysiniz ve basın sözcülüğü dışında da görevleriniz oldu. Şimdi burada tabii ki de hani bir şehrin takımını ayağa kaldırmak için çok çabaladınız. Hakan Karaahmet'le hiç görüşmüş müydünüz? Hiç kendisiyle iletişime geçmiş miydiniz? Yani kulüple ortak yardımcı olup olamayacağı yönünde. Burada hiç hani bir adım atıldı mı iki taraftan? Bunu da merak ediyorum açıkçası.
Yani o zamanlar aslında biz Hakan Başkan'la sadece bir iki ortamda tanışmıştık. Daha sonra birkaç telefon görüşmelerimiz de oldu.
Yani kendisi de benim toplasam belki bir defa oturmuşluğum vardır veya yoktur. Dışarıdan biraz kendisini sayan tanıyorum. Yani Giresunspor için yapabileceği şeyler tabii ki yani bunu dile getirdi her zaman. Yani biz de elimizin altına taşın altına elimizi koyarız da bahsetti. Ama yani burada ne Hakan Başkan'ın işte ne farklı birinin yani tek taraflı yapabileceği bir şey değildi bu. Yani bunu bir bütün camiye yapmamız gerekirdi. Çünkü bahsettiğimiz borç yaklaşık işte bugünün parası 250-280 milyon gibi rakamlar yani. Doğal olarak Hakan Başkan'ın da tek başına, tek taraflı yapabileceği bir durum değildi bu. Tabii ki kulübe katkıları biz aldığımız zaman da ufak çaplı olsa sponsorluk vesaire olmuştur. Oldu da yani ben öyle hatırlıyorum. Ama tek başına Hakan Başkan'ın da altından kalkabileceği bir durum değildi zaten bu. Tabii Nait Başkan'ın da beraber yargı süreci vesaire başlayınca zaten farklı pozisyonlarda ilerledi süreçler. Ama dediğim gibi yani Hakan Başkan'ın iyi yönleri de vardır. Kötü yönleri, yani kötü yönleri derken Giresunspor'da belki yaptığı yanlışlar da vardır. Ama o gün belki öyle gerekiyordu, öyle yapıldı. Çünkü spor yöneticinde, kulüpçülükte herkes bilir. Yani bazen olması gereken işi yapman gerekir o noktada. Farklı yolla da yapman gerekebilir o günün şartlarından kaynaklı. O yüzden belki o yaptığınız hamle doğrudu. Belki o gün şart bugün yanlıştı. Bunu da ilerleyen zamanlardaki sonuçlar zaten ortaya çıkarır. Geçmişe bu saatten sonra çok fazla bakmamak gerekir benim kendi düşüncem Giresunspor adına. Belki bizim de hatalarımızdan biri de şuydu. Yönetimsel olarak geçmiş çok irdelememizdi belki. Çünkü yapılan olan olmuş. Önümüze bakıp yeni bir sayfa açmak gerekirdi. Tabii yani hepsi üst üste gelince bunların hepsi bir olumsuzluk yarattı takımda.
Şimdi dediğiniz gibi yani artık olan olmuş durumda. Ben o yüzden hani burada da aslında biraz şu tarafı sormak istiyorum. Şimdi sizce Giresunspor kurtulabilir mi? Yani Türk futbolunda artık maalesef benim çok üzüldüğüm bir şey var. Başına yeni ada takılıp başka takımlar türetiliyor.
Hı hı.
Açıkçası ben bu tarz takımları çok sevmiyorum. Yani asıl takımların daha kurtulması taraftarı oluyorum. O yüzden hani Giresunspor herhangi bir yeni takım kurulmadan şu anki haliyle kurtulabilir mi sizce? Yeniden 3 liglere Süper Lig'e yükselebilir mi?
Giresunspor kurtulabilir. Aslında şöyle bakmak lazım olaylara. Şimdi bugün Süper Amatör'den bir takım kurdunuz. Bal Ligi'ne çıktınız. Oradan 3. lig yaptınız. Playoff oynadınız. 2. lig. 2. ligde playoff oynadınız. O PTT 1. lig. Oradan derken Süper Lig. Şimdi bu oradan bir takımı alıp bu tarafları taşımanız zaten 500 milyon para yersiniz, harcarsınız. Artık bu süreç sürer 6-7 yıl. Yani bugün görüyoruz mesela En yakın Bodrum Sakarya maçını görüyorsunuz. Bir playoff'ta bütün sezon gidebiliyor yani bir sonuçta. Geçen hafta Iğdır 1461 Trabzon maçını görebiliyorsunuz. Yani artık sıfırdan başlayıp bir kulüpleri yukarılara taşımak çok zor. İlk başta bunda hemfikir olalım. Giresunspor kurtuluşu var mıdır? Var. Tabii ki var. Her zaman vardır. Giresunspor'un kurtuluşu şöyle olur ancak. Ben her zaman söylerim yani. Giresunspor şu an olabildiğince maliyetleri küçültüp hem kulüp içerisinde hem sportif maliyetleri kısıp yeni bir modele geçmesi lazım. Yani daha sonra acilen biz kongrede bunun kararını almıştık, anonim şirketine geçişti. Dernekler masasına kurtarıp acilen Giresunspor'u şirketleştirmemiz lazım. Bunun gibi birçok kulüpler zaten bunu yapması gerekiyor. Artık Türkiye Ligi'nde bir kulübün ayakta kalması çok zor. Bunlar olmazsa acil anonim şirketi yapılıp şirketleşip dernek modelinden çıkmamız lazım. Bunlara öncelik vermesi gerekiyor. Mevcut yönetimin ve başkanı şu an. Yani Giresunspor'u yatırımcılara açmak lazım. Yani bugün iş insanları artık yani iş insanlarından destek almak için sadece reklam verip sponsor olmak yetmiyor bazılarına. Yani verdiği paranın da karşılığını bekliyor. Yani bu da nasıl geçiyor? Neyden kaynaklı? Şirketleşirsin. Belki kişi göğüs reklamına 1 milyon dolar vereceğine 2 milyon dolar verip belli bir hissesini almak ister. Ve tüm sorumluluğunu da alır ondan sonra. Kar, zarar, sigortası, vergisi vesaireden. Bunları yapmak lazım öncelikle. Yani yeni yönetimin artık <clears throat> kurumsallaşmaya, markalaşmaya, yeni pazar yerleri oluşturmaya, kulübe yeniden bir hikaye yapmak, oluşturmak gerekir. Çünkü yani bunlar artık bunu mesela Samsunspor örneğinden bakabiliriz. Yani Samsunspor'un bugün o noktalara gelmesinin arka planı en az 4 yıl, 3 yıllık bir program vardı. O işleri kulübü hazır hale getirmek, satış hazır hale getirmek, belli kademeye getirmek, hep bunlar bir süreç. Tabii buna bir ciddi bir zaman ayırmak lazım, bir ekip kurmak lazım. İlk aşama bu. Kurtuluş reçetesinin olmazsa olmazı benim nazarımda birinci öncelik bu. Ve bunları yaparken insanlara güven vermek lazım. Yani şeffaf olmak gerekir. Ve sürdürülebilir bir misyon oluşturmak lazım. Yani bunu proje bazlı hareket edilmesi lazım. Bunları yaptığınız zaman, zaten bunları yapmaya başladığınız zaman arkası gelir. Bunlar bir zincirdir. Yani kademe kademe gider bu işler. Giresunspor'un kurtuluşu budur.
Tabii bunları yanı sıra gelir getirici projeler, şu an bu kulübün 1 lira geliri yok hiçbir yerden. İşte federasyondan yatacak para veya işte basından, işte iddiadan vesaire gelecek olan ücretler oluyor. Onlar da çok cüzi miktar artık Türkiye liglerini bırakanlar. Yani bu denli projeler gerekiyor. Bunun dışında yani özellikle yerel yönetimlerle bir hareket etmek lazım. Bu olmazsa olmaz. Yoksa bir kişinin 10 kişilik yönetim kurulunun yönetebileceği bir işler de değil bu işler. İnanın bak mesela ben size şöyle söyleyeyim. Biz Giresunspor'a hem cebimizden harcarken hem de haftanın 4 günü 5 gününü harcıyorduk. Bu işler paranın yanı sıra ciddi bir maneviyat isteyen, zaman isteyen işler. Bu denli kulüplerde öyle diyeyim ben size. Yani bunların hepsi bir arada olursa ancak başarılı olur. Zaten Giresunspor şu anki ikinci ligde olduğu durumda Giresunspor ikinci lige dar gelir. Yani bu camia, bu özgeçmiş, bu stat, bu taraftar kitlesi. Ya biz ikinci lige dar gelen bir kulüp oluruz. Bugün bizim transfer tahtamız açılsın. Şayet çok abartısız söylüyorum. Giresunspor ilk ikide ligi bitirir ya net. Çünkü bu kulüp bu lige dar gelir. Bunu herkes bilir zaten. Ama tabii bunları yapmak gerekir ki ancak bu sonuçları elde edersiniz. Tüm bunlar başarılı şekilde yönetilirse Giresunspor ben 3 sene içerisinde Süper Lig'e geri döneceğini düşünüyorum. Çok sürmez. Ama bunlar olmazsa da Giresunspor tabii ki zor günler bekliyor.
Şimdi aslında hani kulüp için kendinizi kurtuluş reçetesini iyi bir şekilde özetlediniz. Ben burada son olarak şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Bahsettiğiniz gibi transfer tahtası kapalı bir takım var şu anda. Mali durumları da var. Burada şehrin yeni yönetimle birlikte de hani takıma sahip çıkışı ne boyutta? Çünkü zaman zaman bu tarz şehir takımlarında şehrin ileri gelenlerinin veya taraftarların da bir noktada takıma küsmelerini de görebiliyoruz. Yani burada bir örnek vermek gerekirse Bursaspor'da geçtiğimiz sene biraz taraftar da takıma küsmüştü ve çok ciddi şekilde az sayıda insan maçlara gidiyordu yönetimin de etkisiyle. Yeni yönetim seçilince farklı bir hava oluştu şu anda orada.
Evet.
Ben Giresun şu anki hava nasıl? Bunu da merak ediyorum açıkçası. Son olarak bunu da sormak isterim.
Yani Bursaspor'da şu an zannedersem geçen Bursaspor Başkanı görüştüm. Yaklaşık herhalde bir 250 milyona yakın bir bağış toplanmış. Devamlı da artıyormuş. Öyle konudan bahsetmişti. Şimdi Giresunspor şu an yani doğru kelimeyi nasıl kullanayım? Şu an Giresunspor sahipsiz. Kimsenin umurunda değil.
Yani özetle Giresunspor şu an Giresun'da veya yani belli kesimin üstü için söylüyorum bunu. Yani taraftar boyutunda demiyorum. İş insanları veya bürokratlar vesaire. Giresunspor şu an kimsenin umurunda değil. Şu dönemde. Benim şu an tabii yönetici değilim, dışarıdayım şu an. Dışarıdan bakışım da şu an hala yalnız bırakıldığı yönünde. Bu ortamda ne kadar başarılı olunur? O da ayrı bir soru işareti. Ya bugün Giresunspor'un toplam borcuna baksanız yani 470 milyon, 480 milyon gibi bir rakamdır. İşte bunun 280-290 milyonu transfer tahtasında olan borçlardır. Bunun 100-130 milyonu SSK vergi borçlarıdır. İşte yönetici alacakları yaklaşık 20-25 milyondur herhalde. Öyle bir rakamla en son baktığımda. Yani aslında Giresunspor'un bir sıkıntısı yok bak. Giresunspor gibi kulübün. Bugün transfer tahtasındaki 280-300 milyon diyelim hadi bugünkü faiziyle avukatlık masrafları diyelim. Bugün birebir topçularla görüşse biz bunu yapmıştık. Birebir menajeriyle, kulübüyle vesaire görüştüğünüz zaman bunu 150 milyon nakit paranız olsun. Bugün Giresunspor'un transfer tahtası ortadan kalkar. Yani bugün 150 milyon nakit parayla bu kulübün 3-5 günde transfer tahtasını açarsınız. SSK vergi borçları işte 10'da da her şey 150 milyon diyelim. Bunu zaten peşin bugün ödeseniz 38-40 milyona da SSK borcu silinir. Yani bugün kulübün 470-480 milyonluk borcunu nakit para olsa bugün yarı fiyatına kapatabiliyorsunuz, temizleyebilirsiniz. Aslında bu kulübün böyle bir durumu da var. Bu da bugün Türkiye liglerinde çok büyük bir para değil yani. Baktığınız zaman işte 4 milyon dolar gibi veya 5 milyon dolar gibi bir rakam düşünün. Yani yapılamayacak bir durum değil ama bunu bütün şehir olarak bir yere girip yapmak lazım. İyi anlatmak lazım insanlara. Bir hikaye oluşturmak lazım ve bir kereye mahsus değil, bu yapılan adım Giresunspor'un önünü açacak şekilde ilerletmek lazım. O da Anonim AŞ olarak devam etmekten geçer. Diğer türlü dernekler masasına bağlı kaldığı sürece bu kulüp bu sorunları aşması zor olur. Yani o yüzden iyi bir ekiple bu kulübü ayağa kaldırmak lazım. Mevcut başkanlığı yönetim kurulu şu an ellerinden geleni yapıyorlar canı gönülden. Ben yakından da takip ediyorum. İnşallah başarılı olurlar. Ben şahsım adına Emrullah Ekiz olarak her zaman Giresunspor'un maddi ve manevi yanındayım. Ona zaten ben gerekli arkadaşlara söyledim, ilettim. Ondan yana bir problem yok. Biz bu şehrin sonuçta, bu şehirde büyüdük, bu şehirde okuduk, bu şehirden çıktık ve daha sonra iş hayatına giriştik. O yüzden Giresunspor bizim her zaman önceliğimizdir. Giresunspor gel derse biz her zaman gideriz, git derse de gideriz. Ondan yana da bir problem yok. Ama inşallah camiamız adına hayırlısı olur. Umarım Giresunspor eski günlere geri döner.
Ben de sizle aynı temenniyi paylaşıyorum. Yani bu tarz şehir takımlarının yeniden iddialı olabilmesi, yani iddiadan kastım bu tarz üst yapılarda olması altyapıları da aslında olumlu etkiliyor ve çocukların da sporla tanışmalarına da belki vesile oluyor. Aynı zamanda da tabii yani şehre de bir renk demek. O yüzden umarım bu tarz şehir takımları yeniden toparlanır. Giresunspor'un yeniden Süper Lig'de hani üç büyüklere zorluk çıkarttığı günleri görebiliriz. Ben çok teşekkür ediyorum. Yani benim eksik kaldım. Sizin ayrıca eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Cancığım ben de çok teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu. Yani bu yayın için sana ayrı ayrı teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım her şey iyi olur.
Çok teşekkür ediyorum tekrar. Ağzınıza sağlık.
Ben
İzleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Umarım ben burada Kocaeli Sporu yaptım. Karabük Sporu yaptım. Bursa Sporu yaptım. Kocaeli Spor ikinci lige yükseldi. Playoff mücadeleleri verdi bu sene. Umarım Giresunspor da yükselir. Bursaspor'la Karabük'te maalesef istediğimiz şu anda olmadı ama umarım Giresunspor'dan belki de biraz uğurlu gelir diye umut edeyim diyeyim. Biraz kanala da pay biçeyim. Güzel noktalara geldiğini görürüz umarım. Aynı zamanda bitirirken de kardeşim İbrahim Uğur'a da buradan tekrar selamlarımı göndereyim. Ona sözümü tuttuğum için de mutluyum ayrıca. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerle kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.